Melek, arabayı kazanamadığın için üzülme sakın. Yeni şapkama bayıldım. Gerçekten çok sevdim. Bak, harika.
Dilara çok tatlısın. Umarım arkadaşlarını da hayal kırıklığına uğratmamışımdır.
Önemli değil. Hiç arkadaşım kalmadı zaten.
Hadi Melek Hanım. Biraz araba kullanmaya ne dersin ha? Başarmak için korkuların üzerine gideceksin. Bak, bir İngiliz sözü der ki, eğer attan düşersen hemen kalkıp tekrar bineceksin.
Ömer Bey, ben eşekten düşmüşe döndüm. Boş versen atım atı.
Ee, şey... kadar sen kullanırsın. Sonra da çarşıya gider alışveriş yapar, oranın altını üstüne getirirsen.
Hayır Ömer Bey, yapamam.
Melek Hanım, araba kullanmaya tekrar başlamalısın.
Ömer Bey, ben alışverişten bahsediyorum. Yine kredi kartımı iptal etmişler. Neyse, boş ver. Sen bana aldırma. Yakında düzelirim. Zaten profesyonel bir yardım almaya karar verdim.
Bugün nasılız bakalım? Melek, korkarım randevunu iptal etmem gerekecek.
Ya.
Bir randevum var da çok yakışıklı.
İşte siz terapistler hep böylesiniz zaten. Hastalarınızı kendinize bağlarsınız ve kendilerini daha kötü hissetmesini sağlarsınız.
Hadi Ömer, şu konser için yapacak daha binlerce işimiz var. Aa, sen bana aldırma Melek, sadece geçiyordum. Hop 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 hop.
Hadi Melek Hanım. Seni böyle görmeye dayanamıyorum. Tekrar eski hayatına dönemez misin ha?
Şey Ömer Bey, böyle her üzüldüğümde sen bana sarılıp yakın ilgi göstereceksen şimdiden söyleyeyim, benim depresyondan çıkmaya falan hiç niyetim yok.
Bak, senin için yapacağım mutlaka bir şeyler olmalı. Çok görmek istediğin bir yer var mı?
Hayır Ömer Bey, hiçbir şey beni heyecanlandırmıyor.
Ajda Pekkan'ın evi de mi?
Ne? Ne? Ömer Bey, bunu gerçekten benim için yapar mısın?
Elbette Melek Hanım. Ne istersen yaparım.
İnanmıyorum, bütün rüyalarım gerçek oluyor. Ay öyle heyecanlıyım ki.
Valizini topla ve toz ol.